Arkadaşlar ilk yorumu kendim yapmak istiyorum. Bu Malenia denen orospu çocuğunu görünce yine gerildim ister istemez. Bunu düzenleyen adamı böyle Strat köprüsüne teke tek düşürüp aşağı tekme atacağım Malenia'nın kılıcıyla, cehennemde yanacak orospu çocuğu, öyle rahatlayacağım. Başka türlü olmaz. Yarram gibi. Ana menüdeyken <laughs> öldüm. Ubisoft'un başlattığı Cyberpunk ile arşa çıkan optimizasyon özürlü oyun çıkarma furyasına bunlar da hızlı ve iddialı bir giriş yaptı. Haftaya pazara kadar sizi stabil elli F P S üstü görmezsem iade ediyorum. beş yüz T L'ye bu nedir amına koyayım? Ha bu arada From Software taparlar, hiç boşuna cevap yazmayın. Siz daha babanızı sikinde sperm müjdesi bile değil ki ben P S birde Armored Core oynuyordum. <laughs> Malenia ile seks yok. Oyun zaten zor. Kritik yerlerde hayatta kalmak için kritik hamleler yapmak gerek. Üstüne hayvan gibi F P S drop yiyince iyice sinir ediyor, almayın. Abi aldırmayın. Düzelsinler. Evvela beş kere de geçebileceğim bu salak F P S dropları yüzünden yirmi kere mi geçmeliyim? Saçımı başımı mı yollayayım? İlla sikerler. Durmadan ölüp boss kesme hoşunuza mı gidiyor? O zaman bu oyun tam sizlik. yedi yüz kere öldüm lan, nasıl bir oyun amına koyayım, on yıla bitiririm artık. Bitiren cindir amına koyayım. Crucible Knight ve Revenant'ı tasarlayan oyun yapımcısının karısını meyve tabağı yapayım. Bu amına kodumun oyununda boss yaratan ekibi ayrı ayrı sikeyim. Özellikle bu Crucible Knight yaratıcısı yatağından bağlayıp karısının önünde sikeceğim be orospu evladı. Bu boss hangi kafayla yaptın? Anneannesini cenaze namazında şehit edeyim be. Orospu evladı, yirmi saatin varsa yirmi beş saatin boss'a gitti amına kodum. <laughs> Kelime nutkum tutuldu amına koyayım. Anamdan bu kere <laughs> denemede düzenliyorum tekrardan. Boss'u yapın, annesi yokmuş, o bilgisini almaktayım. Ölmüş annesini sikeyim. Evet, otuz saatte kesmiş bulunmaktayım. Yine de böyle bosslar yaparsınız. Bir de ananızı canıca sikerim, adam akıllı olun. Dark Souls ama atlısı. Seks yok. Kalp rahatsızlığı, sinir sorunu yaşayan arkadaşlar almasın. Cidden komik değil. Katil olursunuz bu oyun yüzünden. Gibi oyun alanlarında beğeni yok amına koyayım. Oyunu yedi kere bitirdim. Uzun uzun inceledim ve sik gibi oyun olduğuna karar verdim. Bu oyun penisi yirmi santim üzerindekiler için uygunmuş. Benimki yetmedi. Siz devam edin. Oyun güzel değil, çok öldüm. Amına koyayım, samuray olayım dedim. Yanlışlıkla bir mekana daldım. Boss geldi, kesemedim. Tilt oldum. İade edecekti. Fakat tekrar tilt olmak için gelirim diye iade etmedim. yedi on bir yirmi iki dayanamadım, iade ettim. Bu kadar sinirli olmaya katlanamıyorum. Bir level bile değilim, önüme ejderha atlıyor orospu. <laughs> Güzel de güzel. <laughs> Ay ay. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ben bir saattir falan inceledim, çok komikti. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.